Selamlar. Şimdi olayı size bir kısaca özetliyorum. Bu video PlayStation 5'in aksesuarlarını açtığımız sohbet tadında bir video olacaktı. Ben de bu video sohbet tadında olacağından dolayı bu aksesuarlar bana ulaşmadan önce, yani yanlış hatırlamıyorsam 15 Kasım ve 16 Kasım'da bu videoya başlamıştım. O videoda böyle kargolarım geliyor sonunda işte böyle diyordum, kargo takip numarasını gösteriyordum. Bugün gelecekmiş diyordum ki onu dediğim tarihten 3 hafta sonra ulaştı gümrüğe takıldığından dolayı. Öyle bir şey de var. Neyse, hafif vlog havasında videoya başlamıştım. Ama şöyle bir şey oldu. Kargoların yaklaşık 3 hafta geç geldiğini söyledim ve ben de bu 3 haftalık süreç içerisinde videolar çektim. Onu bunu yaptım. Ondan sonra ben bu videoya başladığımı tamamen unutup o 3 hafta önce çekmiş olduğum PlayStation 5'in aksesuarlarının geleceği videoyu başlatmış olduğum kısmı silmişim SD karttan. Öyle olunca ne oldu? Videonun baş kısmı gitti. Kargolar bana ulaşınca ben videoyu orta kısımdan başladığımdan dolayı hiçbir başlangıç yapmadım. Kargolara giriştim, videoyu bitirdim ve sonra editlerken fark ettim ki ben videonun baş kısmını silmişim. O yüzden böyle bir başlangıç yapıyorum. Bu videoda ne mi yapıyoruz? Bu videoda PlayStation 5'in tüm aksesuarlarının siparişini ben Amazon Fransa'dan sipariş vermiştim. Bunlar geldi ve bu kutuları beraber açıyoruz şimdi. Hadi ben kaçtım, siz de videoyu izleyebilirsiniz. Güle güle. Ve size güzel haberi veriyorum. Kargolarım sonunda geldi. Esasında şöyle bir şey oldu. Bugün günlerden 2 Aralık. Bu videoyu ne zaman başladığımı bile hatırlamıyorum ama şu an bayağı mutlu ve heyecanlıyım. Çünkü yaklaşık 20 gün gibi bir süredir bu kargoları bekliyorum ve sonunda kargodan geldi. Şöyle garip bir şey oldu. Bu benim sipariş etmiş olduğum işte aksesuarlar falan. Fransa'dan Almanya'ya bir günde, Almanya'dan Türkiye'ye bir günde ve 18 gün sonra da Türkiye'den İstanbul'a geldi yani. Paketlerim burada, paketlerim bayağı burada bir yürüyordum. Baktım burada bir koli silsilesi oluşmuş. Ben de bunlar ne abi, benim paketler Amazon falan dedim. O şekilde şimdi bunları odama taşıyacağım. Ve evet, kutularla beraber şöyle köşemize geldik ve tekrardan PlayStation 5 ile alakalı arka planımızı hazırladık. En başta şu an önümde kadraja sığmayan, ciddi ciddi kadraja sığmayan bayağı bir koli var. Bu kolilerden 6 tanesi benim PlayStation 5'ini söylemiş olduğum şey, şu ortadaki Amazon kolisi olmayan şey de sponsorlu inceleme için gelmiş olan bir tane kutu. Ama tabii önümüzde bu kadar kutu varken bu da böyle bayağı güzel duruyordu. Büyük bir kutuydu. Bunu da önümüze bir alalım dedim. Bunun içinde ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir ilk bunu açmakla başlayalım. Siz bu izleyenler bayağı heyecanlısınızdır diye tahmin ediyorum. Bir de bu kutuları açan benim, öyle düşünün. Yani ben de sizin heyecanınızın herhalde birkaç katı vardır şu an. Her ne kadar PlayStation 5'in kendisini açmıyor olsak da. Vay vay vay, bayağı güzel şeyler çıktı buradan da. Bunlar çok konumuzla alakalı değil, o yüzden hızlı geçeceğim. Şöyle Rampage'in bir klavye mouse seti. Bir tane gerçekten güzel gözüken kırmızı renkli bir mouse. Bir de şöyle bir tane kulaklığı var. Bunların inceleme videoları zaten sonra ilerleyen zamanlarda gelecek. Biz asıl konumuz olan PlayStation 5 aksesuarlarını şimdi geliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam tam 6 tane koli gelecekti. Bu kolilerde şöyle bir sıkıntı çıktı.
Yok işte bunların içinde batarya var mı ne dediler. Ondan sonra bütün kutular birbirine benziyordu, hepsi beyaz diye. Bunları böyle alıp satacağımızı düşündüler. Sonuçta 6 tane koli vardı. O yüzden böyle bir gümrükte baya bir problem çıktı. Yaklaşık 20 gün gibi bir süredir bu kolileri falan bekliyordum. Ama sonunda elimize ulaştı. Şöyle bir şey var. Şimdi biz beraber PlayStation 5'in aksesuarlarını açıyoruz ama ben de şu an bir PlayStation 5 bulunmuyor. PlayStation 5 tabii ki ben de almayı planlıyorum. Bu aksesuarları boşuna almadık sonuç olarak. Yılbaşından sonra falan alırım diye tahmin ediyorum kendime bir PlayStation 5. Zaten şu anda dünya çapında bir stok problemi var. Ve şu an tahmin ettiğim ürün bu kutudan çıkıyor. PlayStation 5'in şöyle bir Pulse 3D adlı bir tane kulaklığı buradan çıkıyor. Bunu bir kenara koyalım. Ve diğer bir kolimize de şöyle bir geçelim. Dediğim gibi yüksek olasılıkla videonun başlarına söylemişimdir. Ben bu kolilerin hepsini, PlayStation 5'in aksesuarlarının hepsini PlayStation 5'in fiyatları duyurulduktan sonraki gün Amazon Fransa'dan söyledim. Diğer kutumuzu açtım. Bakalım bunun içerisinden ne çıkıyor. Buradan da PlayStation 5'imizin DualSense kontrolcülerinin şarj standı. Üçüncü kolimizi de aldım. Bu arada bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsini, şu şarj standı dahil, kulaklık dahil, artı diğer çıkacak olan ürünler dahil teker teker incelemiş olduğum videolar gelecek. Bu video sadece böyle kolileri girişmiş olduğumuz bir video olsun diye düşündüm. Koliler bana her ne kadar bayağı bir geç gelmiş olsa da bu PlayStation 5'in aksesuarlarını benim gibi toplu bir şekilde açan başka bir kanal şu an Türkiye'de yok. O yüzden her ne kadar geç kalmış olsak da ilki biz yapıyoruz ve buradan ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne? Neden bundan iki tane var? Ben bundan iki tane söylediğimi hatırlamıyorum. Bir dakika. Bir dakika, neden şu an iki tane şarj şeyi var elimde? Acaba hediye mi gönderdiler? Bir dakika, anlamadım. Evet, galiba PlayStation 5'in tam 5 tane aksesuarı var diye hatırlıyorum da ben iki tane söylemedim ki. 5. Evet, 5 aksesuar var ve şu an önümüzde... Bir saniye. Galiba küçük bir karışıklık oldu. Çünkü tam 5 aksesuar var ve önümde son 2 kutu kaldı ve açmamış olduğumuz 2 tane aksesuarın olması gerekiyor. Bu dışında bir tanesi yanlış gönderilmiş galiba. Neyse, şöyle bir kutulara girişmeye devam ediyoruz. Olayı kutuları açtıktan sonra daha net bir şekilde anlayacağız herhalde. Ve DualSense'imiz de buradan çıkıyor. Şu şekilde bunu da hemen bir arkaya koyuyorum tekrardan. Ya PlayStation 5'in şu televizyon kumandası kutudan çıkmayacak ya da kamerası. Televizyon kumandasının çıkmamasını tercih ederim çünkü kameranın fiyatı daha yüksek ve bunun fiyatı kameradan daha düşük. Televizyon kumandasının fiyatı şeyle yaklaşık olarak aynı fiyatta diye hatırlıyorum. Ve evet. Şöyle de kumandamız buradan çıkıyor. Bir tane eksiğimiz var. O da ne? Sağ olsunlar. Bundan iki tane yollamışlar bir kamera yollamak yerine. Neyse yani şu an için yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Bu kutulardan bir tanesini açmayacağım ki iade sürecinde problem çıkmasın. Şunu hatta şöyle bir kenara koyalım. Vallahi şahsen benim de ilk defa başıma geldi bu Amazon'dan alışveriş yaparken ki ilk defa bu kadar böyle büyük ve tüm aksesuarlarını alıp bir toplu paket açılımı çekiyorum. Neyse yani şansımız böyleymiş diyeyim. Çok da yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda PlayStation 5'in kamerasını şu arkadaşla değiştirdiğim vakitte veya harici olarak aldığım vakitte bunu belki iade ederim, bilmiyorum.
O zaman da onun inceleme videosu gelir zaten. Şimdi şöyle, her ne kadar PlayStation 5'imiz olmasa da aksesuarları açmamıza herhangi bir engelimiz yok şu anda. Ben şu en çok merak etmiş olduğum şeylerden bir tanesi şu televizyon kumandasıydı. Kutusundan çıkıyor. Şu an bunları hızlı hızlı geçeceğim. Detaylı inceleme videolarında bunları daha güzel bir şekilde inceleriz. Böyle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Sonra sandığımdan daha küçükmüş esasında. Kumandamız şu şekilde çıkıyor. Bir de bu kumandayı göndermişler ama yanında pili de göndermeyi unutmamışlar. Şöyle kutumuzun hemen orta kısmında, üst kısmında ikili kalem pillerimiz bulunuyor ve tabii ki markası da Sony. Bu arada bunda da şöyle bir detay var. Hani PlayStation 5'in üzerinde PlayStation 5'in logoları olan küçük semboller, tırtıklar var ya, aynı şekilde bu kumandanın arkasında da o PlayStation üçgen, kare, X ve daire logoları bulunuyor. Görüntü olarak esasında güzel duruyor ve yapmış olduğu işlev de hiç fena değil. Yani bir tuşla Disney Plus'ı, Netflix'i, Spotify ve YouTube'u açabiliyorsunuz. Bir de böyle ses açıp kısma gibi işlemleri bayağı hızlı bir şekilde bu kumandayla halledebiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bu kumandanın fiyatı 30 Euro'ydu. 30 Euro olarak düşündüğümüz vakitte pek fena bir fiyat değil ama tabii onu 9'la çarptığımızda bayağı yüksek bir fiyat çıkıyor. Kumandayı açtık. Sırada neyimiz var? Zaten kameramız yok, o yüzden 3 tane şeyimiz kaldı. Ben şu kulaklığı bir bayağı merak ediyorum. Bunu bir açalım hemen. Ve tekrardan PlayStation her bir ürününde olmuş olduğu gibi buradan bildiğiniz devasa ansiklopediler, kullanım kılavuzları çıkıyor. Kulaklığımızı o kartonu kaldırdıktan sonra şöyle çıkarıyoruz. Şekil olarak farklı duruyor olsa da PlayStation 4'ün kulaklığına da bayağı bir benziyor diyebilirim esasında, şu kulak süngerleri falan olsun. Bir rahatlığına bakmak istiyorum. Rahatlığı hiç fena değilmiş ama ben malzeme kalitesi açısından daha böyle kaliteli bir şey bekliyordum. Mesela şu iç kafa bandı kısmında bildiğiniz bir silikon yerleştirmişler. Ama yine de fena bir kulaklık değil yani bence. Bir de zaten isminden de görmüş olduğunuz gibi bu kulaklığımız hem wireless bir kulaklık hem de 3D audio'yu destekleyen güzel bir kulaklık. Yani evet, şahsen fena bir kulaklık değil ama malzeme kalitesi açısından sonuçta 100 euro civarı bir fiyatı vardı bunu yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık daha üstün bir kulaklık beklerdim. Ses kalitesini falan da zaten ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir de şöyle bir tane kutu çıkıyor. Bu kutunun içi boş, şöyle içinden çıkarmış olduğum şu. Buradan isterseniz wireless kullanmak için, isterseniz kablolu bir şekilde kullanmak için, bir de kulaklığı şarj etmek için şöyle bir ucu Type-C, diğer ucu da USB olan gibi böyle küçük aparatlarımız çıkıyor. Kaldı son iki kutumuz. Şu DualSense'i en sona saklamak istiyorum. Çünkü DualSense'i zaten biliyorsunuzdur. Yeni nesil cihazlarda böyle en yeni nesil olduğunu hissettiren tek şey diyebilir şu an için. Yeni nesil oyunları daha yeni yeni görmeye başlayacağız. O yüzden yeni nesil hissiyatını şu an en iyi şekilde veren tek şey konsollar içerisinde bence DualSense kontrolcüsü. Ve tabii ki yine bir PlayStation klasik kutunun içerisinden bir kutu, hatta bir değil iki tane kutu çıkıyormuş. Bunu da bir kenara koyuyorum. Yüksek olasılıkla bunlar şarj standımız, bundan bir şey çıkmadı. Neyse, şu kutu da umarım boş çıkmaz diyormuşum. Neyse, aynen tabii ki. Buradan şöyle bir gazete gibi kullanım kılavuzumuz. DualSense şarj İstasyonumuzun şöyle bir tane kablosu ve adaptörü. Buradan da şarj standının kendisi çıkıyor ve bu da sandığımdan daha büyükmüş esasında. Tabii ki yine şekil açısından PlayStation'a benziyor. Bakın şurada bir tane adaptör girişi var. AC girişi olarak geçiyor. Buradan bakın şu adaptörümüzü takıyorsunuz. Zaten adaptörün ucu şöyle L şeklinde. Bundan kablonun kırılma gibi bir olasılığı da yok. Zaten DualSense kontrolcüsünü açtıktan sonra bir bunun üzerine oturtmayı falan deneriz. Şarj standımızı hızlı bir şekilde geçip sonunda DualSense kontrolcümüze geliyoruz. Bu DualSense kontrolcüsü benim hayatım boyunca kullanmış olduğum en rahat kontrolcüydü. Ki haptik feedback özelliklerini falan saymıyorum. Rahatlık için söylüyorum sırf bunu. Yani PlayStation sonunda PlayStation 5 ile beraber gerçekten ergonomik olan bir oyun kolu çıkarmayı başardı. O yüzden mutluyuz. Ve tada! Ben bayağı bir torba falan çıkar gibi düşünüyordum. Ve DualSense kontrolcümüz, bir süredir bu DualSense kontrolcüsünü kullanmıyordum. İşte Nintendo Switch'le ve PlayStation 4 ile beraber küçük bir zaman geçirdim. Onlarla oynadım. O DualSense'in rahatlığını aradım. Ve ne yazık ki bunun içerisinden de herhangi bir kablo çıkmıyor. Tüm PlayStation'ın kontrolcülerinde olduğu gibi. Neden? Kablo çıkarsa bu arkadaş satmaz herhalde. Ve garip bir şekilde en teknolojik olan cihazımız bu DualSense olmasına rağmen en boş kutu içeriği de bu DualSense'in kutu içeriğiydi. Sadece bir kontrolcü, bir de şöyle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyordu. Zaten kullanım kılavuzları, daha doğrusu devasa kullanım kılavuzları PlayStation'ın olmazsa olmazlarından. Şu kutuyu tekrardan kaldırayım ben. Bir şu şarj standını deneyelim. Şu bakın altta görmüş olduğunuz kısım DualSense'in altına gelecek. Yani anladığım kadarıyla. Çok sağlam oturmuyor olsa da şöyle biraz sallanıyor ama o kolaylık gerçekten güzel olmuş. Tek yapmanız gereken şu. Bu kadar. Aklımda bir soru var esasında, bu DualShock 4 buraya oturabiliyor mu? Oturmuyormuş çünkü bunun öyle bir girişi bile yok. Bunun girişini tamamen değiştirmişler DualSense kontrolcüde. Yani sadece DualSense'lerinizi bu şarj aletinde şarj edebiliyorsunuz. Ve tabii ki elimizde bir DualSense varsa şöyle bir DualShock 4'te de bir karşılaştırma yapmasaydık olmazdı. Boyutları da şu şekilde, bu karşılaştırmayı her ne kadar kaç tane videoda yapmış olsam da. Bir de kamerayı açsaydık gerçekten güzel olabilirdi ama kamera yerine şu an elimde iki tane şarj standı var. Hala bu olay biraz garip geliyor. O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bu ürünlerin detaylı inceleme videoları zaten ilerleyen zamanlarda kanalda olacak. O videoları da izleyebilirsiniz. Bayağı devasa bir kutu açılımı yaptık. Bu ürünlerin fiyatı ne kadar diye soracak olursanız hiç sormayın. Yaklaşık şu arkadaşlara 300 euro civarı bir şey ödedim. Pişman mıyım? Belki ama yani sonuçta bunları almış olduğumdan dolayı esasında şu anda mutluyum yani. Çok da yapacak bir şey yok. Her şekilde yani bir anda olmasa bile ilerleyen zamanlarda almayı planlıyordum bunların hepsini. Bir anda aldım. Güzel girdi bir miktar olarak ama neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanalıma değilseniz şurada veya şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ve bu kulaklığın ses önleme mekanizması da bayağı iyiymiş çünkü kendi sesimi duymamaya başladım bu kulaklık kulağımdayken. Neyse o zaman hadi ben kaçtım. İnceleme videoları kanalda olacak zaten, teker teker inceleyeceğim demiştim.
Siz de yine de video önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve benim şu kolilerle dolu odayı biraz toplamam gerekiyor galiba. Hadi ben kaçtım. Bay bay.